Bir masal gibiydi sanki. Belki bir rüya. Belki de hayalde ellerinden tutmak. Dizine uzanıp gözlerinde kaybolmak. Bir masal gibiydi bana. Ömrümün her zerresi seninle olsun. Böylesine büyük bir aşkın yoluna kalbimi sermişim. Çok mu? Ruhum senin, gönlüm senin, kalbim senin. Al bu can senin olsun. Acısıyla, tatlısıyla seninle yaşadığım her ne varsa, her şey sende. Hepsi seninle güzel. Ey benim gözleri yağmurlu yarim. Hayalimde yaşlı gözlerin ve yağmurlar süzülüyorken gönül penceremden bir sözüm var yüreğimden kalbine. Tek gerçeğim sensin, gerisi yalan. Sensizlik sonum olsun. Gökyüzüm sen ol yarim. Güneş gözlerinde doğsun. Ne ay ışığı ne yıldızlar, hiçbir şey aydınlatmaz yolumu. Sendeki gülüş kadar istemem sensiz bir gün daha. Sensiz tek bir geceyi daha katlanamaz bu yürek. Umudum, muradım, dileğim ve duamsın. Bir bir dağılsın kara bulutlar. Esmesin hasretin, hasretin rüzgarı. Ayrılık yağmuru düşmesin içimize. Gözlerim, aylarım, sensiz ziyan olmasın yıllarım. Seninle bir saniye, bir ömür. Sensiz bir ömrü yaşanmamış sayarım. Bırak, bırak dökülsün yapraklar. Ellerin sözünden bize ne? Kabus dolu düşler bitsin artık. Canım, canınla bir. Solum yolunda son bulsun.
Sayfalarda sen varsın bu gece. Öyle özledim ki seni. Dışarıda kar yağıyor. Benim içime hasret. Sözlerim yokluğuna, satırlarım sevgi dolu. Ellerini çekme benden. Bırak kavuşmasın kirpiklerin. İzin ver, doya doya bakayım. Gözlerini kaçırma benden. Kaçırma. Aklıma düştün, yağmur gözlüm. Sevdan sardı dört bir yanımı. Yüreğim yanıyor, kor gibi. Öyle bir yangın ki bu. Hiçbir şey söndüremez senden başka. Hani diyorum ya, şimdi yanımda olsan, bir bakışın yeterdi gözyaşlarımı dindirmeye. Bir gülüşünle yüreğim titrer. Bir nefeslik sesine binlerce şiir döktürdü bu kalemden. Sözlerim sanadır bu gece. Sitem değil satırlarım. Sakın ola isyan sayma yazdıklarımı. Bazen bir kelimeyle anlattım yüreğimdeki sevgimi, bazen de sayfalara sığdıramadım seni. Soğuk rüzgarlar esiyorken içimde sustum hep. Susmam gerekiyor, gerektiği yerde. Şimdi umurumda bile değil. Öyle mi? Yani artık düşünmeyecek, artık umursamayacaksın. Öyle mi? Ne diyebilirim ki? Zaten ne dediysem anlatamadım sana kendimi. Öyleyse bu da benden olsun sana. Yüreğimden kalbine iki satır sevgi dolu bir cümle. Sensiz kalırsam eğer, yani bırakıp gidersen bir gün beni, sanma, sanma ki unuturum seni. Bedenimden ruhumu alıp gitsem bile canıma tuz basar. Yüreğimde yakarım sevgimi. İçimdeki sevgiyi kurşun sıksam bile sol yanıma çukur açar, kalbime gömerim seni.
Şimdi gidiyorsun, öyle mi? Dedim ya, yağmur gözlüm. Bir gün sensiz kalırsam eğer, sensiz kaldığım an, ömrümün son günü. Sensizlik sonum olsun, sonum olsun.